Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Güldağ, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, davardan geldim. Davar daha karşılayalıyor ama şu an. Gübreciler gelmiş. Davarın başında kimse yok. Bugün biz varız gübrecilerle. Gübreciler ters yüklüğe gelmiş. Arkada bayağı ters var. Çay içeceğiz şimdi, onlara çay demleyeceğim. Gübreyi yüklemiş bunlar. Sabah gelmiş. Davar da oy verdim. Erken gideceklermiş çünkü işleri varmış. Hoş geldiniz dayı. O muzda mı getirdin ha?
Evet. Bunlar tek parmaklar Hüseyin.
Tek parmak derken?
Hani şeyde ayrı var ya. Burada ayrı var yani.
Ha, ayrılık şeyler de. Muzcular da arkadaşlar muz getirmiş. Bunlar da büyük büyük ya. Bunlar niye böyle olur dayı?
Organik.
Organik mi?
He.
Bir şey kullanıyor musun?
Doğallığını.
Tutucudan götürelim ya.
Keçi gübresiyle mi oluyor bunlar?
Doğallığını.
Oo, hakiki geçiyle.
Arabayı doldurmuşsun. Pat pata da bir şey var dedi, alıkoyalım artık.
Doldu.
Evde kimse kalmadı.
Nerede Hasan gitti mi?
Hasan gitti de gelecek o.
Yeni çoban yok mu?
Çağırdım. Öbür kusu gelecek haftaya doğru. Şuraya balkona koyalım. Eve bari gelse de var.
He?
Eve bari gelse.
Gelme mi?
Gelir de. Ağaçlar dökülmeye başladı ya, ağacın altına koşuyor.
Şurada koyuncu durumu.
Durur.
Demin gitmedim lan, koyuncu gitti ya.
O değil, şey derim, bak koyunu durum acaba.
Koyunu görmedim sabah arkadaş.
Ha doğru, şöyle bir koyun gitti onlara. Ulan ne bileyim ben de kafa gidik iyice.
Ne dedi dayı, hasta mısın da?
Hastayım Hüseyin. Öyle yazdım bir ara benim.
Ne oldu? Ne oldu? Geçenlerde iyiydin.
Geçenlerde iyiydi ama şey oldu. Gittik. Kanda enfeksiyon çıktı 220. Taklasıydı yazdım.
Ne diyorsun? Stresten.
Hı hı. Her şey.
Bizimki de stresten.
Ne dersin var Hüseyin?
Ne diyor? Tamam ya.
Demin koyuncuya dedim zaten.
Şeker gelmemiştir. Şeker atarsanız değil mi?
Hı hı.
Ben attım da. Evet. Demin koyuncuya da zaten dedim Hüseyin. Suç dedim, her tarafı toprağla taşla mahvetmiş dedim ben. Suç Hüseyin'in de dedim. Buraya pat patı getiren de suç dedim.
Sen de mi?
Ne ya?
Belki Remzi dayım hiç gelmeyiverdi.
Gelmiyor ya. Hasan da ben gitti. Hep buradaydı o.
Ya sen niye gitti? Oğlakları götürdü mü?
Onun günü bitti sözde.
Ha sözlü bunu. Anlaşmalı mıydı?
2 gün daha dur dedim. Öbür köye gelesiye kadar dedim.
Arıları götürdü.
Götürdü arılarımına o da.
Sen burada keyfin her şeyin iyi ama.
Şuradan bıçak gitti.
Şu koyuncu.
Yeni.
Yeni görmedim ben.
4x4.
Onun farkında değilim. Uyamadan giden şu şeydi. Koyuncuydu.
Ne al peyniri iyi mi?
Peynir iyi demek söz mü?
Alamadın ama. Şimdi peynir bitti.
İşte paraya kıyamadık. Paraya kıyabilse alacaktık.
Peynir iyi oluyor, geç peyniri yetişmiyor.
Ulan ne olacak? Alamazsak buraya üzerine yanına göre yükleme verdikçe yiyeceğiz.
Burada yedim, otlandım, yeter oy.
Ha, ha,
Değil mi?
<laughs>
tabii. <laughs>
Ayda bir geliyor zaten.
Allah Allah.
Sen şimdi kaç sefer gele?
Giderdir.
İki sefer geleceğim Hüseyin, sen gelme dedin. Sen buradan hani süpürmeleri gördün mü? Bir günde kaç araba çıktığını biliyorum. Sen o süpürmeyi komple onun içine karıştırdın. Çapa motorla çapaladım. Değil mi?
Hı hı. Daha orada gübre var. Şimdi pat pata ne diyeceğim?
Bir de bacanağı aradık. Temelli kafamı karıştırdım.
Şimdi 7 liraya anlaştık değil mi?
2 kilo da peynir vereceğim iyisinden şundan.
Peyniri boş ver. 7 lira dedin ama sen.
Neyi boş ver? Tamam işte. 2 kilo da peynir vereceğim güzelce şöyle. Kendim yiyeceğim. Hadi hele yedirmeyeceksin o peyniri.
Hı.
Kendim yiyeceğim.
Şşt. Tıkı geç getirsinler de ben de fazla durdurmam.
Sen gene mi salacaksın bunları?
Kapayım vereyim.
Onun zaman gene salacak mı? Tutmaya mı gideceğim?
Tabi birazdan geç getirsinler bir de. Geç getirdim iyi olur.
Ben nereye kazdım? Orada bir bakalım gel bakalım.
Gel bakalım. Burayı pat patladım bak, izleri var.
Ha buraya komple.
Tabi. Senin pat patı lan.
Zaten sen var ya bu pat patın parasını bu oradan gene çıkaracaksın bu şeyden. Buralardan çok diyorum.
Ya çıkar çıkmasına ya.
Vallahi oradan onun parasını fazlasıyla alır.
Davarınkı çıkarıyor değil mi?
O bura ta ağzına kadar yığılıydı ya şura.
Tabi. İyi çıkarmıştık değil mi?
He. Ama burada daha çok doğru var. Süpürmen lazım bunu. Üst üste yığılıp kalacak gene.
Ya yetişmiyor işte. İş çok da yetiştiremiyoruz.
Şeyi süpürür buraya gayrı geldiğinde.
Kim? Hasan mı?
Değil öteki neydi onun?
Biliriz ha.
He, İlyas. Süpürme mi?
Yapacağız artık bir şeyler. Ya o da var gidecek. Ben buralarda ufak tefek işlere bakarım artık.
Gelip çıkıyor.
Dabanadaki kuru ayarla gelecek sefere. Bundan kurudan da ayarla, dabana tayın kaldırıp uğraşmaya. Var mı kuru?
Kuru çıktı mı ayarlayacağız.
Ya ayarla işte.
Zaten kuru hep sarmışsın sen. Arkada kuruydu.
Nere?
Arkası da kuruydu. Arka bak.
Orayı sarmadım. Sarı şeyler değil mi?
He.
Sarıları sarmadım.
Sardı.
Taşlar kalkmıyor.
Hmm. Sen bir arkaya attın mı şuraya attın o zaman.
Taşlar düşecek. He?
Bir arkaya atmışsın mı şuraya atmışsın değil mi?
Ya burada kaldı biraz, öteye çekiverdim kalanları. Şurada vardı biraz, oraya yanaştırıverdim. Lan ağır kurşun gibi kalkmıyor ki.
Buraya komple atmışsın ya.
Arabayı çalıştırayım ben de hava dolsun.
Çalıştır bakayım da. Balık sırtını yapmışlar arkadaşlar. Pat patı alıkoyduk. 3 kamyon gübreye değil mi dayı?
He.
3 kamyon gübreye mi oldu şimdi? Böyle 2 daha vereceğiz.
Ne?
Hayırlı olsun dayı. 2 daha götüreceğim gübre gayrı böyle. Bunun tekerleklerini getir. Çizim motorunu getir. Yanlarını getir.
Bunlar karaca tak arkada. Seneye kaldı. Goğraların arkasına.
Sene olmaz.
Seneye kaldı Hüseyin.
Şey onlar şey.
Dayı
Ben de malın kalmaz.
ya benim işim var ama tekerleğim.
Ha bak dediğim şu.
Şunları sık.
Şunları sıkacağım.
Onlar kolay ya koyuyor.
Bak şu kırtı ondan oluyor bak. Şu kırtı var ya.
He.
Bunları sıkacağım. Gevşeldiksin burada şey edersin.
Tamam ya benim ufak tefek işi gör.
Şunları da hele güzelce bir yıka bak. Her tarafı batırıp sıkacak. Tertemiz kalsın.
Onu hallederiz ya. Motoru sağlam olsun da.
Motorda sıkıntı bu da geçsin.
Motor canavar gibi ya.
Ulan yeniliği şuradan belli bak gel.
Neyi?
Görüyor musun bak yeniliğini?
He. 6,5 beygir mi?
6,5. 7 olarak bekliyorum ben.
Tamam bakayım ya.
Uçağın birine taşa değdireceksin bak, görüyor musun?
Dursun lazım olur.
Evet.
Nali.
Bak görün bak bak.
Vallahi eğilmiş o. Hiç haberim yok.
Hı.
Niye eğilmiş o?
Buna cıvata takacağım. Şuraları bir temizle. Bak buna cıvata tak. Bu gitmiş. Şurası kırılı, şeyi kırılı.
Aha.
Cıvatası çıkıyor.
Anladığımız bir şey değil.
Arada cıvatalarını takip et bak. Burada cıvata var. Şunu bıçağla tarayla temizle.
Her yanı gübre olmuş. Bu dediğin gibi her yanı gübre olmuş ya.
Bak bunları komple temizle. Şunu temizle. Şu tarafta cıvatası var. Bir cıvata bul bak oraya.
Civatası mı çıkmış onun?
Evet, bak. Burada var mı? Ha burada kalmamış. Vardı burada ama kalmamış.
Tamam ayarlarım onları. Tamam bakayım. Gidiyor musunuz?
Gideceğiz.
Haydi lan Allah'a ısmarladık.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak Hüseyin. Yedik içtik hakkını helal et.
Haydi haydi.
Dönme lan.
Kaç ton var da tahminin burada? 3-4 ton var. 4 ton.
Bilmem ki. Ben hiç ilk defa geldim bunu öyle ya.
Sen ilk gelmişsin gayrı.
Gübre.
Bu az zor gidecek. Önden çekin biriniz.
Fazladır hem de. Hadi görüşürüz bacana.
Haydi.
Hadi kendine iyi bak.
Zor gidecek dayı. Önden çekin asmalım.
Vallahi zor gidecek bilmem ya. İnşallah. Çiğneme de onun evveli.
Kaldığınız yerde arayın geliriz. Haydi hayırlı yolculuklar.
Kendine iyi bak.
Hey! Beç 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 beç. Haydi çıkın bakayım. Hey! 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 Salıyoruz arkadaşlar mal artık. Biraz dinlendi. Yeşini getirdi. Çıkas da yok ya. Gübreler burada arkadaşlar. Daha çok gübre gidecek. Şurası. Şunlar çuvallı şeyler. Oradan iki araba daha götürecek. Patpatın yerine. Haydi bakayım. Hey! Kancı oğlaklar da yürülüyor. Geçiler yeni yürüldü. Tekeye katalı 20 gün lan oldu arkadaşlar. Şimdi uzağa gitmeyiz. Ama uzağa gittik. Şimdi şu depenin arkalarına gideceğiz. Oralarda yağlıyor zaten. İkindinler bir uzağa gitmiyor zaten. İkindin ezanı okundu okunacak. Biraz oralarda yayılır. Eziyet olmuyor yaylada. O yüzden yaylada duruyoruz arkadaşlar. Hem keçilerin rahatı iyi, hem bizimki diyenin eziyet etmiyorlar. Yayla ağaçsız olduğu için kolay oluyor güdümü. Kendimizinki de iyi. Her şey var. Biraz mantar arayalım bugün. Var mı yok mu bakalım. İyi dağıldı arkadaşlar hayvanlar. Bakın ip gibidir kendiler, yağlıyorlar. Koşmuyorlar ya aşağıdaki gibi. Yiyecek de boş, şöyle göründüğü gibi değil. Taştan karnını doyur derler keçiye kıldavarı.
Maşallah kendini doyuruyor ya. Rezil etmiyor hani. Her şey iyi. Yaylım var. Geven, ardıç, ot, yeşil ot. Yani yukarıdan bakmayın, aşağılarda taşın kenarında o bulmasa zaten eğilip de yayılmaz böyle. İyi yaylımlar var yaylalarda. Malmeler de fazla olmadığı için öyle hayvan, inek şey kalmadı. Hem de öyle fazla aşırı yok eskilerdeki gibi. O yüzden yaylım bol. Aç! Toroslardan havalar az bulutladı bugün. Dün güneşli, bugün bulutlu. Az soğuk. Burada da bir delik var arkadaşlar. İkiye ayrılıyor. İçeri doğru gidiyor ama küçük, dar. Gittikçe darlaşıyor. Büyük ihtimal hayvanlarla girerdir içine. Kapanmış. Ötesi de gidiyor öyle bak. İki çatal delik. Hey! Işıklar yandı arkadaşlar. Eve doğru iniyoruz artık. Eve katacağım. Ayaz düşmeye başladı. Soğudu. Yaylanın içi yemyeşil görüyorsunuz. Tezeklerle, ineklerin şeyle yeşeriyor gübreyle. Gelin buraya kalacaksınız. Hey! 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 Da var ne o? Ağara giriyor. Arkadakiler sallanır. Ay sana da. Yalnız güdülmüyor. Oğlaklar kalıyor arkalarda. Keçiler koşuyor, oğlaklar hep arkada dökülüyor. Yaylacan diye. Doyduğunu bilmiyor oğlak. Haydi bakayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eve geldim. Sobayı yakan yere de zoba yanıyor biliyorsunuz. Küfür küfür bir yansın bakayım. İçine de iki kumpir atarız. Bugünlük. Hasan'a geleceğiydi. 2-3 gün daha duracak bizle. Akşam ezanı da okundu. Haydi Allah'a ısmarladık. İyi geceler.